Merhaba sevgili dostlar, ben Nova. Kanalıma ilk kez geldiyseniz sizlere hoş geldiniz demek istiyorum. Burada ölüm sınırına kadar gitmiş insanların yaşadığı gerçek ölüme yakın deneyimleri derliyor. O deneyimlerde sezilen o büyük ışığın yankısını sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu yankılar öyle sıradan değil, bazen bir huzur fısıltısı gibi kalbinize dokunuyor, bazen de hayata dair bakışınızı değiştiren derin bir aydınlanma taşıyor. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Çünkü o videolarda anlatılan her deneyim ruhunuzda bir yerlere değebilir ve içsel bir iyileşme başlatabilir. Bugünkü videoda ise dünya çapında bir ikon olan Madonna'nın yaşadığı ölüme yakın deneyimden söz edeceğim. Kendisi geçtiğimiz yaz bir sağlık krizi geçirdi, günlerce komada kaldı ve sonra adeta öte alemden kısa bir hatıra ile dünyaya geri döndü. Şu ana kadar yaşadığı deneyimi tam anlamıyla uzun uzun anlatmış değil. Ancak son dönemde çıktığı konserlerde bu deneyime dair bazı çarpıcı ipuçları vermeye başladı. Belçika'da ve Los Angeles'ta verdiği konserlerde sahneden hayranlarına anlattıkları, onun sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da çok derin bir yolculuktan geçtiğini gösteriyor. Tabii sizlerin de bildiği gibi bu tür deneyimleri yaşayan insanlar genellikle anlaşılmamak, küçümsenmek ya da aklını mı kaçırdı diye damgalanmak gibi korkularla karşı karşıya kalabiliyorlar. Benim şahsi gözlemime göre Madonna da belki kariyerine zarar gelmemesi için yaşadıklarını sindirerek ve zamanla paylaşmayı tercih ediyor. Umarım ilerleyen süreçte Oprah Winfrey gibi deneyim anlatıcılarına alan açan isimler ya da Bruce Greyson gibi bilim insanları onunla daha derinlemesine konuşma fırsatı bulur. Ve Madonna da bu eşsiz deneyimini daha açık bir şekilde paylaşma cesareti bulur. Şimdi dilerseniz Madonna'nın sahnede kendi sesiyle anlattığı bu olağanüstü anların detaylarına birlikte bakalım. Videonun sonunda bu deneyimle ilgili kendi düşüncelerimi de sizlerle paylaşacağım. Eğer bu tür videolar ilginizi çekiyorsa beğen tuşuna basmayı ve henüz hazırlık aşamasında olan birçok özel içeriği kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Madonna'nın 2023 yazı, onun hayatında geri dönüşü olmayan bir kırılma noktası oldu. Haziran ayında bilinci kapalı halde bulunmasının ardından acil olarak New York'ta bir hastaneye kaldırıldı. Yapılan değerlendirmelerde ciddi bir bakteriyel enfeksiyon geçirdiği anlaşıldı. Grammy ödüllü sanatçı hemen yoğun bakıma alındı ve hayatta kalabilmesi için doktorlar tarafından entübe edilerek yapay komaya sokuldu.
Page Six'in haberine göre Madonna en az bir gece boyunca entübe halde kaldı ve ardından solunum tüpü çıkarıldı. Yaşadığı bu ani sağlık krizi öylesine ciddiydi ki menajeri Guy Oseary, sanatçının birkaç gün boyunca yoğun bakımda kaldığını ve durumunun kritik olduğunu kamuoyuna duyurdu. Bu süreç, o yaz başlaması planlanan Celebration dünya turnesinin de ertelenmesine neden oldu. Turneye hazırlanırken kendini bir anda yaşamla ölüm arasında bulan Madonna için bu dönem yalnızca fiziksel bir çöküş değil, aynı zamanda ruhsal bir eşikti. Komadan çıktıktan birkaç gün sonra, 4 Temmuz 2023 civarında taburcu edilen Madonna, iyileşme sürecine evinde devam etti. Ancak yaşadığı bu sarsıcı deneyimin asıl etkileri aylar sonra ortaya çıktı. 4 Mart 2024 tarihinde Los Angeles'taki Kia Forum'da verdiği konserde bu olayı ilk kez hayranlarına detaylı bir şekilde anlattı. Sahnedeki açıklamalarında ölümün eşiğine geldiğini ve o dönem hayatta kalacağına inanmadığını açıkça ifade etti. Bu yaşadığı süreci ölüme yakın bir deneyim olarak tanımladı. Komadan uyandığında ağzından çıkan ilk kelimenin hayır olduğunu daha sonra öğrendiğini söyledi. O anı doğrudan hatırlamasa da çevresinden duyduğu kadarıyla uyandığında bu kelimeyi söylediğini biliyordu. Ancak en dikkat çekici olan bu kelimenin neye karşı söylendiğini daha sonra net bir şekilde hatırlamasıydı. Los Angeles konserinde sahneden şöyle konuştu: "Eminim ve çok net hatırlıyorum. Tanrı bana sordu, benimle gelmek ister misin? Bu tarafa geçmek ister misin? Ve ben de hayır, hayır, hayır dedim." Bu sözleriyle Madonna yalnızca fiziksel bir kriz değil, ruhsal bir eşik yaşadığını ifade etti. Öte aleme çağrıldığını ve bilinçli bir şekilde bu çağrıyı reddettiğini açıkladı. Madonna, Celebration turnesi kapsamında Belçika'daki konserinde yaşadığı sağlık krizine dair duygularını bir kez daha hayranlarıyla paylaştı. Sözlerine, ailesinden gördüğü destekten ve yaşadığı zor günlerde onların yanında oluşunun kendisine verdiği güçten bahsederek başladı. Ardından henüz 5 yaşındayken meme kanseri nedeniyle kaybettiği annesini andı. "Annem, Tanrı onu korusun. Eminim şu anda beni izliyordur" dedi ve ekledi. "Kızım, gitme zamanın değil demiştir bana." Bu sözlerden sonra yaşadığı içsel farkındalığı şu cümlelerle ifade etti. "Aklıma garip bir düşünce geldi. Bir anda anneme karşı derin bir empati hissettim. Ölmek üzere olduğu için değil, hastanede yatarken yaşayamayacağını bilerek ne kadar yalnız hissetmiş olabileceği için." Madonna konuşmasını şu sözlerle bitirdi. "Bana ikinci bir şans verildi ve bunun için gerçekten çok minnettarım. Şu anda kendimi çok iyi hissetmiyorum ama bundan şikayet edemem çünkü hala yaşıyorum. Tanrı'ya çocuklarım için ve sizden aldığım tüm sevgiyle destek için şükrediyorum."
65 yaşındaki Madonna, geçirdiği sağlık krizini anlatırken sahnede duygusal anlar yaşadı. Hayranlarına hitaben yaptığı konuşmada, 4 aydan kısa bir süre önce hastanedeydim, bilincim kapalıydı ve insanlar hayatta kalamayacağımı düşünüyordu. Hatta böyle tahminler yapılıyordu dedi. Ardından, şu anda burada olmam tam anlamıyla bir mucize sözleriyle yaşama dönüşünü tanımladı. Dünya çapında bir ikon olan Madonna, yaşadığı bu kırılma noktasının kendisinde bıraktığı etkileri de paylaştı. "Kontrolün bende olmadığını hissetmek garipti," dedi Variety dergisine göre. "Pek çok kez attan düştüm, birçok kemiğimi kırdım. Kalçamda titanyum var. Liste uzayıp gidiyor ama hiçbir şey beni durduramaz." Son konserlerinden birinde yaşadığı bu deneyimi şu sözlerle özetledi. "Bu yaz beni büyük bir sürpriz bekliyordu. Buna ölüme yakın deneyim deniyor. Şaka yapmıyorum. Gerçekten çok korkutucuydu. 4 gün boyunca hiçbir şeyin farkında değildim. Çünkü yapay komadaydım. Ama uyandığımda söylediğim ilk kelime hayır olmuş. En azından bana öyle söylendi." Madonna bu hayır kelimesinin neye karşılık geldiğini de sahnede açıkça ifade etti. "Bana kalırsa Tanrı bana sordu. Benimle gelmek ister misin? Bu tarafa geçmek ister misin? Ve ben de hayır, hayır dedim. Hayır." Bu derin deneyimin ardından Celebration turnesine Amerika Birleşik Devletleri genelinde kaldığı yerden devam etti. Sahneye dönüşünde ailesine olan minnettarlığını da dile getirdi. "Çocuklarım bu süreci atlatmamda en büyük desteğim oldu. Onlar benim için çok çabaladı ve ben de onları hayal kırıklığına uğratmak istemedim. Hayranlarımı da asla hayal kırıklığına uğratmak istemem. Hiçbir zaman." Evet sevgili izleyicilerim, Madonna'nın yaşadığı bu olağanüstü deneyimle ilgili şimdilik bildiklerimiz bu kadar. Henüz kapsamlı bir açıklama yapmış değil. Sadece bazı konserlerinde, sahnede hayranlarına kısaca değindiği anekdotlar var. Biz de sizler için bu parçaları bir araya getirip derledik. Ancak onunla ilgili izlenimlerim şu yönde. Madonna, bu deneyimin tüm derinliğini henüz kimseyle tam anlamıyla paylaşmış değil. Muhtemelen kariyerini korumak, ciddiyetsiz görülmemek ya da akıl sağlığıyla ilgili yanlış algılar oluşmasını engellemek için bazı şeyleri içinde tutmayı tercih ediyor. Bu çok anlaşılır bir tutum. Ancak ben onun zamanla bu sessizliği kıracağına ve yaşadığı bu ruhsal deneyimi daha açık bir şekilde anlatacağına inanıyorum. Peki, şimdiye kadar paylaştığı bu sınırlı bilgilerden biz ne anlayabiliriz? Benim bu anlatımlardan çıkardığım bazı önemli işaretler ve duygular var. Şimdi gelin biraz da bunlardan bahsedelim.
Bildiğiniz üzere ruhsal boyut bazen bu dünyanın zorlu, yorucu koşulları altında ezilen bizler için bir umut ışığı, bir şefkat eli gibi uzanır. Bu boyutun doğrudan, keskin bir bilgiyle gösterilmesi çoğu zaman mümkün değildir. Bunun yerine bazı insanlar aracılığıyla onları sarsan ama aynı zamanda dönüştüren deneyimlerle bizlere mesajlar ulaştırılır. Bu deneyimlerin amacı kabullenme gücümüzü artırmak, affetmeye ve sevmeye yönelmemizi sağlamak, acılarımızı biraz olsun hafifletmektir. Madonna da bu mesajı dünyaya duyurmak için seçilmiş gibi görünüyor. Ölüme yakın bir deneyim yaşamış olması tesadüf değil. Ancak bu deneyimden ilk çıkardığım ders şu: Madonna henüz yaşadıklarını tam anlamıyla anlatmaya hazır değil. Belki kendi içsel sürecini tamamlamaya çalışıyor. Belki de kariyerinin ağırlığı altında bu gerçeği açıklamakta zorlanıyor. İkinci olarak Belçika'daki konserlerinden birinde annesinden bahsetmesi dikkat çekici. Henüz 5 yaşındayken kaybettiği annesini komadan çıkarken hissettiğini söylüyor. "Zamanın değil," demiş ona annesi. Bu, öte alemde yaşanan temasların çok karakteristik bir örneği. Ayrıca annesinin hastanede kanserle mücadele ederken yaşadığı yalnızlığa dair duyduğu empati de çok derin. Bu yaşam gözden geçirme deneyimlerinde en sık karşılaşılan sahnelerden biridir. İnsanlar, özellikle annelerine karşı duydukları pişmanlıkları, sevgilerini ya da ihmal ettikleri duyguları çok daha açık biçimde hissederler. Ve eğer onları yalnız bırakmışlarsa, bu empati zaman zaman büyük bir vicdan muhasebesine dönüşebilir. Bir diğer anlatımında çocukları ve onu sevenler için yaşaması gerektiğini söylüyor. Bu da yine ölüme yakın deneyimlerde çok sık görülen bir farkındalıktır. Geride kalanlara karşı duyulan sorumluluk, onları yarım bırakmama arzusu. Ardından bir seçim yapma anı geliyor. Ya kalacak, ya Tanrı'nın ışığına yürüyecek. Ve o, dünyaya dönmeyi seçiyor. Üstelik bunu büyük bir görev bilinciyle yaptığı anlaşılıyor. Yoğun bakımda uyanırken ağzından çıkan hayır kelimesi, bilinçsiz gibi görünse de aslında bilinç ötesi bir kararı yansıtıyor olabilir. Hayır, daha gitmiyorum. Geri dönmeliyim. Bu da onun ne kadar güçlü bir motivasyonla geri döndüğünü, yaşama yeniden sarıldığını gösteriyor. Belki de bu olayı dünyayla paylaşmak onun dünyadaki yeni görevlerinden biri. Çünkü bu deneyimleri yaşayan insanlar çoğu zaman uzun süre sessiz kalır, İçlerinde yaşarlar. Ama sonra bir gün içlerinden güçlü bir ses yükselir. Ve bu ses onları kitaplar yazmaya, insanlara anlatmaya, programlara çıkmaya yönlendirir. Madonna'nın da er ya da geç bu deneyimi açıkça tüm detaylarıyla paylaşacağından hiç şüphem yok. Bugün için elimizdeki bu parçalı bilgiler bile öte alem hakkında birçok şey anlatıyor. Ve belki de ruhsal uyanış yolunda bize rehberlik edecek ilk kıvılcımı taşıyor.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik ama anlatacağımız hikayeler burada bitmiyor. Önümüzdeki bölümlerde yaşadığımız dünyanın ardındaki derin anlamı ve ölüm ötesi alemin gizemlerini daha da aydınlatacak içeriklerle karşınızda olacağım. Bu yolculukta benimle birlikte yürümek isterseniz kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınız ise bu kanalın kalbi. Hem bana ulaşmanızın en güçlü yolu, hem de bu videoları izleyen diğer izleyicilere ışık tutacak değerli katkılar. Fikirlerinizi, hislerinizi ve sorularınızı yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda yeniden buluşana kadar sevgiyle kalın, ışıkla dolun.